Herkese yeni bir videodan merhaba, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte son zamanların en çok konuşulan bilgisayarı Raspberry Pi 400'ü inceleyeceğiz. Raspberry Pi 400 bir bilgisayarda aradığınız tüm özellikleri küçük ve kompakt bir hale getiren klavye boyutunda bir bilgisayar. Bir bilgisayarda ihtiyacınız olabilecek tüm komponentleri bu kutuda barındırıyor. Peki nedir bu Pi 400'ü bu kadar popüler yapan şey? Gerçekten online dersler için bir alternatif mi? Veya günlük bilgisayar kullanımımızı karşılayabilecek bir bilgisayar mı? Bu videoda bu soruların hepsine tek tek cevap vereceğiz. Raspberry Pi 400, PiOS masaüstü ile webde gezinebilmek, belge oluşturup düzenleyebilmek ve video izleyebilmek için ideal bir masaüstüdür. Hatta bu videoda biz sizlerle birlikte Raspberry Pi 400 kullanarak bir Zoom dersine katılacağız, görüntülü görüşme yapacağız, EBA'dan dersler dinleyeceğiz ve bir yazıcıdan çıktı alarak ödev yapmaya çalışacağız. Eğer tüm bu testlerden geçerse gerçekten Raspberry Pi 400 uzaktan eğitim için süper bir alternatif demek oluyor. Artık bir an önce kutuya geçmek istiyorum çünkü içindekiler gerçekten çok hoş görünüyor. Çok güzel tasarıma sahipler ve çok iyi teknik özellikleri var. Bunlardan teker teker sizlere bahsedeceğim. Şimdi kutu açılımına geçelim. Raspberry Pi 400 böyle bir kutuyla geliyor. Şimdi kutunun dışını biraz inceleyelim. Çok güzel bir tasarıma sahip kutusu. Önünde de yazdığı gibi kişisel bir bilgisayar kiti. Böyle yan çevirdiğimizde burada tüm giriş çıkışlarını belirtiyor. GPIO pinleri, micro SD kart girişi, iki tane HDMI var. Bu HDMI'nin detaylarından birazdan bahsedeceğim. Güç girişi için bir adet Type-C girişi var. 2 adet USB 3.0, bir adet de 2.0 tercih etmişler ve yanında da Ethernet girişi geliyor. Kutumuzun dış görünümü bu kadar. Şimdi kutunun içindekilere bakalım. Değişik bir kutulama yapmışlar. Önce böyle bir dışından bir kılıf çıkıyor. Bunu bir kenara kaldıralım. Tamamen beyaz bir kutu ve kapakları yana doğru açıyoruz. Ve direkt ürünün kendisi bizi karşılıyor. Şöyle şurasından kaldırayım. Gördüğünüz gibi çok ince bir ürün. Burasında biraz bir yükseltisi var. Bu da içerisindeki sistem ve dahili soğutmasını burada muhafaza ettiği için burası var. Klavye çok hoş görünüyor. Birazdan dediğim gibi detaylarına bahsedeceğim. Bunu bir kenara kaldıralım. Üstteki karton parçası çıkaralım. İçinden bir adet güç adaptörü geliyor. Bu da Type-C bir güç adaptörü. Büyük ihtimalle 3 amper, evet 5.1 volt 3 amper bir adaptör. Bu adaptörle besleyeceğiz Raspberry Pi'mizi.
Bu çok ilginç. Diğer Raspberry Pi setlerinin içinde çıkmıyor. Fakat bu setin içerisinde bir adet mouse çıkıyor. Çünkü klavyenin üzerinde herhangi bir keypad yok. Bunu kullanacağız kontrol etmek için. Bir adet SD kart adaptörü çıkıyor. Zaten kendisinin üzerinde dahili bir şekilde, hatta işletim sistemi yüklü bir şekilde SD kartımız takılı geliyor. Fakat siz isterseniz bununla başka bir bilgisayara takıp işletim sistemini değiştirebilir veya güncelleyebilirsiniz. Son olarak kutunun içinden böyle bir parça daha çıkıyor. Kutumuz boşaldı. Bu parçanın içerisinde bir tane başlangıç rehberi var. Bu başlangıç rehberinin içerisinde ilk defa başlayanlar için çok fazla örnek ve kütüphaneler var. Bunları eğer İngilizceniz varsa, çünkü kitap İngilizce olarak geliyor, bunları okuyup buradaki projeleri yapmanızı tavsiye ederim. Hem çocuklar hem de yeni başlayan gençler için çok güzel bir alternatif olmuş bunu içine koymaları. Ve son olarak bu kitabın yanında da bir adet HDMI kablosu geliyor. Bu kablo da micro HDMI'den HDMI'ye çeviren kablo. Raspberry Pi'mizin arkasında micro HDMI çıkışımız var. Bunu ekranlara bağlayabilmemizi sağlayan bir adet de kablo geliyor. Size birkaç şey belirtmem lazım. Bu gelen setin içerisinde bizim masaüstü ortamını kurup online derslere katılabilmemiz için eksik olan birkaç malzeme var. Ben onları ofisten bulabildiğimce bir araya getirdim. Siz de bunları dışarıdan satın alabilirsiniz veya varsa elinizde de kullanabilirsiniz. Şimdi bu malzemeleri kullanarak bir masaüstü setup'ı oluşturalım ve bu küçük klavyeyle neler yapacağımıza hep birlikte göz atalım. Masaüstünü kurmak için ilk ve en önemli parçamız bir adet ekran. Şöyle ekranımı masaüstüne koyuyorum. Siz isterseniz bu ekran yerine televizyonunuza da bağlantı yapabilirsiniz veya evinizde bir bilgisayar monitörü varsa bunu da kullanabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim size daha rahat gösterebilmek açısından. Şimdi Raspberry Pi'nin bağlantılarını yapalım. Şöyle Raspberry Pi'yi önümüze alalım. Adaptörümüzü açıp önce bir güç bağlantısını yapalım. Hemen ben bağlantısını yapıyorum. Arka tarafında bulunan Type-C girişinden bağlantımı yaptım. Aynı zamanda da bir yandan düzenimi kuruyorum şu şekilde. Bir masaüstü olacak şekilde. Daha sonra mouse'umu açıyorum. Bu da bizim kontrolümüzü sağlayacak. Bu Raspberry Pi'nin kendi mouse'u, orijinal mouse'u yani. Çok değişik bir tasarıma sahip. Çok fazla beğenilmişti. Hatta bizim ofiste de ilk görenler ellemek, <laughs> dokunmak istedi birazcık. Kırmızı ve mavi tam Raspberry Pi'nin orijinal renklerine uyuyor. Zaten orijinal mouse'u. Bunun bağlantılarını yapıyorum. Arka tarafta bulunan herhangi bir girişe bunu bağlayabilirsiniz. 2.0 veya 3.0 olması önemli değil. Bunun da bağlantılarını tamamladım. Şimdi de ekranımıza olan bağlantımızı yapacağız. Bu bağlantıda bahsettiğim gibi micro HDMI'dan normal HDMI'ye çeviriyor. Şöyle micro HDMI ucunu arka taraftaki herhangi bir micro HDMI çıkışa bağlıyorum. Daha sonra diğer ucunu da monitörüme bağlayacağım.
Tüm bağlantılarımı tamamladım. Şimdi monitörümü çalıştırıyorum. Bu sırada microSD kart adaptörünü kullanmanıza gerek yok. O yüzden bunu bir tarafa kaldırabilirsiniz. Fakat daha sonra kullanmanız gerekebilir. O yüzden bunu saklamayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bizi Raspberry Pi'nin açılış ekranı karşılıyor. Yan tarafta bir küçük bir filik vardı. Şimdi o gitti. Ve masaüstümüz açılacak yavaş yavaş. Onu bekliyoruz. Gördüğünüz gibi masaüstü geldi. Şurayı biraz daha ben düzenleyeyim. Hemen şöyle terminalden klavyemizi de deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi tüm fonksiyonları klavyenin çalışıyor. Şimdi siz ilk açtığınızda böyle bir ekran sizi karşılamayabilir. O yüzden ilk yapmanız gereken sizi karşılayan ekrandan kurulum yapmak. Burada çok basit şeyleri soruyor size. Bulunduğunuz ülkeyi, seçtiğiniz dili, bunları Türkiye ve Türkçe olarak hızlı bir şekilde atlayabilirsiniz. Ardından bir Wi-Fi bağlantısı istiyor. Wi-Fi bağlantısının adını bulup şifresini girip bağlantıyı da yapmanız gerekiyor. Daha sonra bir güncelleme denetlemesi yapacak. Bağlı olduğunuz ağdan eğer güncelleme gerekiyorsa bir dosyaları indirip bu dosyaları kurup tüm güncellemeleri de hazır hale getirdikten sonra kendini açıp kapatacak ve sizi yine tekrardan bu ekran karşılıyor olacak. Tüm bu işlemlerin ardından artık kullanıma ve kuruluma hazır demek oluyor. Şimdi size Pi 400'ün biraz masaüstü arayüzünden bahsedeyim. Daha sonra bir EBA dersi dinleyelim. Ardından Zoom'dan bir toplantıya katılalım ve en sonda yazıcıdan bir çıktı alalım. Raspberry Pi masaüstünün arayüzünü sizlerle beraber kısaca bir inceleyelim. Programlama ile ilgili bütün programlara buradan ulaşabilirsiniz. Projenizi yapacağınız kısım aslında burası. Hemen alt tarafında eğitim kısmı geliyor. Burada Raspberry Pi'nin Smart Sim diye bir eğitim modeli var. Hemen altında ise ofis programları yer alıyor. Burayı zaten anlatmıyorum. Normal bildiğimiz tüm ofis programları burada da mevcut. Hemen altında internet sekmesi var. Buradan Chromium'la, yani bildiğimiz Chrome'un aslında Linux versiyonuyla internete giriş yapabilirsiniz. Hemen altında mail için bir programımız var ve bir altında ise VNC Viewer var. Bunda da server üzerinden bilgisayarınıza uzaktan erişim sağlayabiliyorsunuz. Ses ve videoda VLC ortam oynatıcısını kullanıyor. Grafik olarak resim görüntüleyicisi var. Oyunlar, burada çeşitli oyunlar var. Burada Raspberry Pi'ye özel üretilmiş Minecraft'ın Pi sürümü var. İsterseniz buna hemen bir gireyim, size kısaca bir göstereyim nasıl oynanıyor. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde oyunumuz açılıyor. Start Game diyoruz. Gördüğünüz gibi oyun hemen açıldı. Bayağı akıcı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Sıkıldığınız zamanlarda çok güzel bir alternatif açıkçası. Bunu kapatalım şimdi. Devam edelim. Burada donatılar var. Burada normal bir bilgisayarda kullandığınız diğer programlar yer alıyor. Buradan Chrome'dan indirdiğiniz app'leri kullanabilirsiniz. Biz birazdan Zoom'u kullanacağız. O yüzden ben buraya Zoom'u kurdum. Birazdan size zaten nasıl kuracağınızı da göstereceğim. Burayı fazla anlatmıyorum. Yardıma ihtiyacınız olduğunda burayı kullanabilirsiniz. Tercihler kısmından ekran ayarlarınızı, hoparlör, mikrofon gibi diğer tüm bilgisayar ayarlarınızı buradan yapıyorsunuz. Çalıştır ve çık kısmı var. Çık kısmından da ister kapatabilir, çıkabilir veya baştan başlatabilirsiniz. Raspberry Pi 400'ümüzün temel özellikleri bu şekilde. Fakat şimdi biz Raspberry Pi 400'ü kullanarak online eğitim yapmaya çalışacağız. Bunun için ilk yapmamız gereken tarayıcımızı açmak. EBA'dan canlı bir dersimiz varsayıyorum ve eba.gov.tr adresine giriş yapıyorum. İnternet ağınıza bağlı olarak hızlı bir şekilde EBA açılacaktır zaten. Gördüğünüz gibi burada ders takibi yapabilirsiniz. Buradan ilkokul, ortaokul, lise gibi tüm her şeye erişiminiz var. Aynı zamanda öğrenciyseniz, öğretmen veya veliyseniz de buradan giriş yapabiliyorsunuz. Ben buradan hızlı bir şekilde size bir video açıp dersleri nasıl görüntüleyeceğinizi buradan göstereceğim. Gördüğünüz gibi herhangi bir derse bu şekilde açılır açılmaz ister tam ekran olarak isterse küçük ekranda izleyebilirsiniz. Fakat burada bir noktaya değinmek istiyorum. Raspberry Pi'nin kendi üzerinde bir hoparlörü veya mikrofon girişi yok. Biz de o yüzden hoparlör ve mikrofon için harici girişler ve çıkışlar kullanacağız. Burada istediğiniz giriş çıkışı kullanabilirsiniz. Ben burada bir Bluetooth speaker kullanacağım. Bu speaker'ı kullanacağım burada. Bunu daha önce TJBot'ta da kullanmıştım. Şu an şarjım az olduğundan dolayı şarja takacağım. Yani kablolu bir bağlantı yapmıyorum aslında. Bluetooth üzerinden bağlanacağım. Siz isterseniz Bluetooth'lu kulaklığınızdan da bağlanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Çünkü üzerinde 3,5 mm'lik bir jack girişi veya çıkışı bulunmadığı için direkt bir şekilde ses sistemine bağlayamıyorsunuz. Hemen buradan hızlıca ses ayarlarına, Bluetooth ayarlarına gidiyoruz. Buradan Add Device deyip bağlantımızı yaptıktan sonra ses ikonunun üzerine gelip sağ tıklayıp buradan çıkışı HDMI yerine Bluetooth speaker'a
Uygulama marketlerinden EBA
yönlendirir yönlendirmez zaten sesimiz Bluetooth speaker'dan çıkmaya başladı. Bu aşamayı da tamamladık. Gördüğünüz gibi EBA üzerinden derslerimizi canlı bir şekilde izleyebiliyoruz. Peki ya normal derslere Zoom üzerinden nasıl katılırız? Şimdi bir de ona göz atalım. Yeni bir sekme açıyorum. Ben aynı zamanda tabletimden bir ders oluşturacağım ve bu derse katılım yapmaya çalışacağız. Tabletimden bir online ders başlattım şu an ve şimdi bu derse Raspberry Pi üzerinden katılmayı deneyeceğim. Öncelikle bir sekmeden Zoom'u açıyoruz. Burada Meeting ID'nizi istiyor. Hemen Meeting ID'yi buraya giriyoruz. Burada size bir uygulama açmak isteyecek. Buna iptale tıklıyorsunuz ve alttan Zoom Client'ten Join from your browser diyorsunuz.
Burada sizden bir isim istiyor. Buraya katılmak istediğiniz isminizi yazıyorsunuz. Burada bir güvenlik var. Burayı da hızlı bir şekilde geçtikten sonra size şifresini soracak. Hemen ben şifreyi de giriyorum. Tabi bu sırada görüntümüzün de karşı tarafa gitmesi için bir adet web kameraya ihtiyacımız var. Ben de bunun için bir adet USB üzerinden çalışan webcam kullanacağım. Bunu da arkadaki herhangi bir USB çıkışına bağlıyorum. Videomu başlatıp tıklıyorum. Aynen şu an gördüğünüz gibi, hatta şöyle büyüteyim. Gördüğünüz gibi görüntünüzü anlık olarak alabiliyorsunuz. Aynı zamanda webcam'in üzerinde bulunan mikrofon sayesinde de sesimi karşı taraf alabiliyor. Şu an iki tarafta da şöyle göstereyim. İki tarafta da görüntüm var ve bağlantım tamamlandı. Bu şekilde de Zoom üzerinden yapılan tüm online derslere katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi sıradaki işlemimiz yazıcıdan çıktı almak. Şimdi biz internet ağı üzerinden çıktı göndermeyi deneyeceğiz. Şu an buraya bir yazıcı getirmek yerine ofisteki herhangi bir yazıcıya buradan istediğimiz yazıyı göndereceğiz. Ve bu sayede ödevlerinizi çıktı olarak alabileceksiniz. Bunun için de Chrome'umuzu kapatıyoruz. Yine aynı başlangıç yerinden ofisten karşımıza böyle boş bir sayfa geldi. Şimdi bu sayfayı istediğimiz gibi doldurabiliriz. İsterseniz bu ödeviniz varsa buraya yazabilir veya kopyala yapıştır yöntemiyle buradan çıktılarınızı alabilirsiniz. Şöyle hem küçük harf hem büyük harften oluşan karmaşık bir yazı yazdım buraya. Aslında deneme yazıyor. Şimdi bunun çıktısını yazıcımıza göndereceğiz. Bu işlem de çok basit. Hemen her bilgisayarda olduğu gibi yazdır sekmesine tıklayıp burada hemen zaten ağınızda bağlı olan yazıcılar çıkıyor. Buradan size uygun olan yazıcıyı seçiyorsunuz ve hiçbir şey ellemeden OK'ye basmanız yeterli. Şimdi dosyamız yazıcıya gönderildi. Büyük ihtimalle şu an ofiste çıktı çıkmıştır. Ben gideyim hemen onu alayım geleyim ve bir de onun üzerinde bir inceleme yapalım. Bayağı iyi çıkmış. Herhangi bir problem yok. Çok da hızlı olmuş zaten. Yani ben gittiğimde çoktan çıkmıştı. Şöyle göstereyim çıktısını. Bu şekilde ödevlerinizi bilgisayar üzerinden yazıp aynı zamanda da internet tarayıcısı üzerinden çıktıları alabilmenize olanak sağlıyor. Tüm testlerimizden geçtiğine göre Raspberry Pi 400 uzaktan eğitim için gerçekten alternatif bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Şu kadarcık bir bilgisayardan, yani aslında bir klavyenin içerisine yerleştirilmiş minik bir bilgisayardan aldığımız tüm hizmetleri gördünüz ve daha bunun gibi birçok hizmet alabilirsiniz. Siz de eğer bu ürüne sahip olmak istiyorsanız sitemizden, yani robotistan.com'dan aşağıda bıraktığım linke tıklayarak bu ürünü gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Bu tür ürünler siteye yüklendikçe ben de sizinle bu kanalda paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden bizleri takip etmeyi, abone olup zil ikonuna basıp yeni videolardan anında haberdar olmayı unutmayın. Raspberry Pi 400 hakkındaki sorularınız için de sizi aşağı yorum kısmına bekliyorum. Orada hepinizin sorularını elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bu videomuz da buraya kadardı. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.